Herkese selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günlük şifreyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü şifremizin adı Income. Şifremizi ben gireceğim. Ardından açıklama bölümünde ve yorumlarda sabitleyeceğim. Sizler de oradan bakıp yazabilirsiniz arkadaşlar. Şifremize ilk harfini girelim. İlk harfimiz I arkadaşlar. I harfi için iki nokta. İkinci harfimiz N arkadaşlar. N harfi için bir çizgi bir nokta. Üçüncü harfimiz C arkadaşlar. Bir çizgi bir nokta, bir çizgi bir nokta. Dördüncü harfimiz O arkadaşlar. O harfi için üç çizgi. Beşinci harfimiz M arkadaşlar. M harfi için iki çizgi. Altıncı ve son harfimiz E arkadaşlar. E harfi için sadece bir nokta. Income. Günlük şifremizi çözdük arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.